Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla Ranch Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Doyi.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın Doyi?
Bugün çok iyiyim, böyle aktif hissediyorum kendimi.
Dayı artık senle büyük oynuyoruz. Artık senle manyak şeyler yapacağız.
Vallahi ben hazırım kardeş. Bünye olarak da kafa olarak da hazırım yani ben ne istiyorsan.
Vallahi bildiğin gibi e, efsane bir çiftlik yaptık. Şimdi bu çiftliğe misafirlerimiz gelecek, turistler muristler gelecek. Yorumlarda da gördüm, çok iyi kafama yaptı. Seninle otel işine giriyoruz. Zaten paramız bol.
Kardeş, dağ başı bura ne oteli lan?
Dağ başı mı?
Hı?
Ayıp ettin dayı. Buradan güzel bir tatil köyü mü var?
He, tatil köyüne çevireceksek o başka kardeş, şöyle baktığın zaman. Ne yapacağız bugün?
Genç, gençler şaka bir yana, daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyoruz sizlerden. Yorumlara da e, gelecek bölümlerine gelsin yine yeni fikirlerinizi bol bol bekliyoruz. Geçen bölümün yorumlarında sizlerden gördük. Abi güzel bir böyle otel yapın demişsiniz. Biz de sizler için çok tatlı, çok güzel bir otel yapacağız. Bir iki üç bölüm uğraştıracaktır o bizi gençler. iki üç bölümlük uğraşımız oldu. Yine gelecek bölümlerde neler yapalım hepsini yardırın. Geçen bölüm dayımıza şu evi falan yaptırmıştık. Kulemizi yükseltmiştik. Onu da yine yorumlara bol bol yardırın. Ve biz dayımızla ön hazırlık yaptık. Görmüş olduğunuz gibi yüz milyon tane odun sağ yardırdık. Dayı bugün...
Kardeş evimden bir bakıyorum sana doğru. Sana doğru evimden bakıyorum.
Bugün ee, otelimizin temel atma töreni var.
Kim gelecek? Başbakan mı gelecek kardeş? Kim gelecek?
Ben varım, yetmiyor mu?
Ha tamam, Ümidi Zıbabı açacak. Tamam olur kardeş.
Gençler otelimizin temelini atıyoruz.
Benim için uygun.
Temelini atalım, oradan sonra hep birlikte açılışını yapacağız.
Ya bismillah diyelim.
Dayı yoksa... Aynen dayı, beraber şu temeli bir atalım.
Hadi kardeş.
İşte gençler buraya bu efsane oteli yapacağız. Haydi bakayım.
Oy süper.
Yardır hocam.
Başlıyor şöyle.
Aynen dayı, başlıyoruz otelimize. Allah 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 Allah. Gençler dediğimiz gibi yeni fikirlerinizi de bol bol yardırın. Ee, artık yeni uğraşımız otelimiz olacak. Böyle teraslı, meraslı, balkonlu çok güzel bir otel yapacağız sizlere. Yine yorumlara yazın gelecek bölümlerde ne yapalım dayımızla, neler yapalım. Dayı burayı bir dayı arkadan başlanır dayı.
Sonradan fark ettim ya. Ben belki üstüne çıkıp çıkıp yapacağım şöyle Ümidi.
Önümüzü kapatırsa niye uğraşacağız, nasıl şey yapacağız?
Vay ağzını kırayım. Şimdi ne zaman söyleyecek diye Ümide bakıyordum. Gençler hemen söyledi zaten, o da ağzını kırayım. Şöyle kardeş.
Neyse dayımız şurayı boş bırakmış gençler. Allah e dayı nasılsın, iyi misin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Ama var ya efsane bir otel olacak var ya, iyice şöyle.
Efsane bir şey yapacağız gençler, boyayacağız moyayacağız yani büyük güzel bir proje olacak. O yüzden bir iki üç bölüm sürecektir. Bugün bir böyle ana şeyini hallederiz diye düşünüyorum.
Şöyle.
Hadi bakayım şöyle kargasını bitiririz ya en azından.
Tabii bu işin bu işin en çileli kısmı gençler odun getirmek buraya.
Kardeş şey dışı gençler, video dışı bir kamyon baksana getirdik buraya zaten. O yüzden dolayı uğraşmayacağız.
Aynen o, o bile bayağı vakit aldı, yordu zaten. Ama yani odun taşıması bayağı zor olacak bizim için. Allah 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 Allah.
Şöyle Allah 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 Allah. Allah'tan ben güçlüyüm, güçlü kuvvetli kaslıyım böyle kendimi hazırladım. Gençler çok yormuyor ama Ümidi şöyle bakınca daha hala kovboy şapkasıyla geziyor.
Ya he.
At, atların aklında daha halen Ümidi.
Sıcak dayı, sıcak sıcak.
Kardeş ya doğru diyorsun lan bak oğlum.
Çalışıyoruz burada.
Akşam benim de kafama da güneş geçerse bak dalga geçmeyi görürüm oradan sonra. Allah'tan hava havai gömleğimi falan giydim Allah'tan da şöyle baktığın zaman gayet karizmayım yani.
<laughs> Ya o zaman görüşürüz. Gençler görmüş olduğunuz gibi otelimizin temelini atıyoruz. Ee, dedi şeye de yazın, yorumlara da yazın bakalım. Gelecek bölümlerde neler görmek istiyorsunuz? Ne tarz inşaatlar yapalım? Hop.
Gençler zaten okumuyor mu okumuyor demeyin. Hem kalp hem bakıyorum ben de zaten normalde sizin yazdıklarınızı da kesinlikle okuyoruz. Ona göre gidiyoruz zaten şöyle baktığınız zaman. O yüzden yardırın şöyle. Şuradan koştuk kardeş.
Dayı temeli neredeyse attık low.
Öyle bitirdik lan neredeyse dediğin gibi. Şuna baksana. Kardeş çok hızlıyız ki. Otel, otel işine de girdik.
Tahta olunca sıkıntı olmuyor.
Aynen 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 aynen.
O kamyonun arkasında da dolu.
Ben
Onu da doldurmuşuz. İyi bari.
kardeş ben temele devam etsem de sen üstlere ne yapacaksak devam etsen sen aslında.
E doğru gerçi gençler, ben duvarları örmeye başlayayım.
Aynen. Ben altlara zaten çok az kaldı, oraları halledeyim.
E, dayımız zaten diziyor. Tamam dayı, zaten hızlı hızlı dizeriz.
Şöyle kardeş. Geliyorum.
Hop hop
Şöyle.
hop hop. Şu ağacı bir kırmamız lazım ama.
Hangi ağacım?
Buradaki ağaçları.
Bir şey olmaz ya. Geçmiyor mu arasından? Geçiyordur.
Geçiyor da bir şey duruyor böyle.
Kardeş ne güzel. Gelen turist belki öyle isteyecek. Orman <laughs> manzaralı isteyecek adam ya. Dursun da.
Odanın içine girsin mi isteyecek?
E, yapraklı mapraklı şöyle.
Bu arada sayalım bir. bir, iki, üç.
Şöyle kardeş.
Tam ortaya yapmak için gençler.
Temeli bitirdik. Temeli bitirdik. Hay maşallah. Şöyle yukarı baktığın zaman bugün biraz kararmıyor gibi Ümidi.
bir, iki,
Hava açık ya.
üç.
Yine de kuleyi tam göremiyoruz ağzına kadar.
Şimdi bir tane buraya dört. Bir tane buraya dört. Burası da kapı olacak. Buraya da gençler otelimizin kapısını yapıyoruz.
Şu köşeden başlayak mı kardeş yavaş yavaş gene? Oo, vallahi var ya.
Dayı ilk şeyimizi örebiliriz.
O, oğlum efsane oldu lan Ümidi. Yani şöyle bile yavaş yavaş var ya çıkıyor ya, efsane bir şey olacak.
Aynen aynen, çok tatlı.
Direkt şöyle Allahu Ekber.
Şimdi gençler hemen şöyle devam ki.
Hop.
Şöyle, şöyle.
Hop. Hop.
Şöyle kardeş. Şöyle kardeş.
Hadi oğlum.
Harikayız.
Yardır. Ağaç kaldı içeride ya.
Nerede kalsın oğlum, ne güzel ya. Ümidi ben orayı yatarım ya. Kendime yaparım orayı, ağzını kırayım.
Tamam dayı.
Oy.
Dayı senin evin var. Otelde niye yatacaksın?
Kardeş değişiklik güzeldir. Sen niye diyorsun ya? Sürekli ev sürekli ev olmaz ki.
Adam otelde yatmak istiyor ya.
Belki turistlerle bir şeyler içeceğiz. Öylece kalacağız. Ne bileyim yatarız ya, ne olacak? O odayı kendimiz ayırak.
Aa, tamamdır.
Şöyle kardeş şuradan da şuraya yapıştırdık.
İki kat bir çıktık bakalım. Haydi oğlum atmaya devam.
Oy. Allahu Ekber. Şuradan atladık. Allah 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 Allah.
Yardır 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 yardır.
Allah Allah. Şuradan kardeş şunu da koyduk. Şuraya şunu da koyduk.
Şimdi gençler şuraya da güzel bir eee, şöyle yakışır bir şekilde.
Şuradan şunu da koyduk babuş. Süper.
Hoba hadi bakalım. Tamamdır. Allah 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 Allah.
Böyle çıktıkça ortalığa var ya, çok güzel bir şey olacağına eminim. Şöyle bakınca.
Dayı mükemmel olacak, mükemmel.
Şey kim ya Ümit, iyi bir kendi mi çizdim projeyi? Mühendisi kim buranın ağzını kırayım?
Proje, mühendislik proje hepsi Ümidi Dijital'e ait.
Şey. Tamam kardeş, Ümidi'ye aitse şöyle bir inşallah şeyleri falan güzel yerlere koymuşsun.
Bizde ne ararsan var dayı yani.
Merdiveni falan da şöyle dar bir şey olmaz. Şöyle kardeş şuraya da şuraya üstte de attık. Oy süper.
Tamamdır, buralarda yardır dayı.
Allah Allah Allah.
Tahtayı iyi getirmişiz ama.
Kardeş çok uğraştık öyle deme ya Ümidi.
Ben az mı getirdik diyordum ama iyi getirmişiz.
Gençler var ya böyle böyle basit gibi duruyor ama bak çok uğraştık ha. Hakikaten çok uğraştık.
Video dışı inanılmaz iş var.
Video dışı yani siz de sıkılmayasınız diye o kadar koşturduk.
Hop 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 yardır dayı.
Siz de emeklerimize karşı şöyle bir yine bir yirmi bin like gelir inşallah yani bu videoya diyor.
Gelir dayı, sen yeter ki iste ya.
Şöyle kardeş yapıştırdık. Allah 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 Allah.
Haydi oğlum.
Ümidi bir değişiklik mi yapsak oğlum? Çok güzel top sahası oldu gibi. Yere halı istersek vallahi var ya acayip halı saha olur burası ha. Şöyle kardeş.
Yeşile boyayacağız dayı.
Aa ilerleyen zamanlarda halı saha da yapabiliriz bak.
Aynen halı saha da yapabiliriz. Hiç sıkıntı olmaz.
Hocam buradan yetkililere sesleniyorum. Şu markete bir top getirebilir misiniz abi? Biz maç yapacağız ya. Oğlum aslında bir şey yok biliyor musun Ümidi?
Aynen aslında şey yapması kolay.
Bitti lan.
Şöyle U merdiven diyeceğiz.
Kardeş ben şuraya biraz şuraya içeriye şey diyeyim bari ben ya.
L merdiven desek.
Allah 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 Allah.
Heh.
Şuraya attık kardeş.
Sanki en tatlı böyle oldu. Şuradan şöyle çıkacaksın.
Şöyle attık kardeş. Allahu Ekber dedik.
Şunu bir koyalım şöyle.
Şöyle.
Ve şimdi buraya zemin baba.
Allahu Ekber dedik.
Yardır.
Şöyle. Hop.
Tamam.
Ümidi ne yaptın lan?
Dayı sen döşe. Sen döşe, ben de kurayım.
Ya. Ya Minecraft gibi şöyle cam olsaydı aydınlanması için bazı bölümleri cam yapardık biliyor musun ya? Yer zemini.
Ben koyuyorum dayı, sen şey yap.
Tamam kardeş. Hadi bakalım. Sen koy.
Hop. Hop. Hop.
Ben de
Hop.
hoppala. Şöyle şuraya koyduk. B dedik, yerleştirdik.
Lan. Bunu niye koymuyor?
Bakalım şimdi gençler, şöyle bir elimize geçelim.
Ne?
Oha.
Hoppa.
Tamamdır.
Oo, bir üst katı da neredeyse bitiriyoruz ya. Şuna bir bak ya. Abi oy oy o Ümidi biraz zemin şeyi kısa yaptın gibi.
Yardır da yardır. Neyi?
Ne onun adı? Tavan biraz alçak olmuş gibi. Alçak tavan.
Bakayım. Yok ya, otel böyle olur.
He, yerden şey mi yapmamız lazım? Çok büyük yapmayıp çok kişi mi ağırlamak lazım? Doğru diyorsun. Hadi bak devam ki.
Aynen öyle.
Allahu Ekber.
Yardır da yardır.
Ben hızlıyım. Sen hızlan Ümidi birazcık. Çok yavaşsın Ümidi.
Şurayı da koyduk, burayı da koyduk.
Hoppa! Üst tarafı bitirdik ya la. Manna var ya.
Burayı da koyduk, burayı da koyduk. Allah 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 Allah.
Şöyle, şöyle. Allah Allah.
Hadi dayı, hadi dayı.
Bazı yerlere koymuyor ya. Niye koymuyor? Ha?
Hadi dayı, haydi dayı.
Önce duvar kısmını koymazsan koymuyor biliyor musun?
Sen koymadan ben de koyamıyorum. Hmm.
Eksantrik ya. Şöyle kardeş şuraya.
Orası da bitti. Ama buralara niye koymuyor ya?
Kardeş önce şuraları yapmamız lazım herhalde. Aynen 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 aynen. Yan tarafların bağlantısını yapmazsan o kadar gerçekçi yapmışlar ki olmuyor öbür taraflar. Şöyle.
Hadi oğlum şuraya da, şuraya da, şuraya da,
Koştur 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 koştur. Ya karanlık mı oluyor? Ne oluyor? Evet, karanlık oluyor. Ağzını kırayım. Gene karanlık oluyor ya.
şuraya da. Eee dayı kolay mı? Al oğlum.
Bir günü gene bitirdik be. Ne otelmiş be.
Çalışıyoruz burada.
Kardeş. Aynen ben içeriye koyuyorum kardeş. Sen de oradan oraya götür.
Tamam.
Allah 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 Allah.
Şöyle şuraya da, şuraya da, şuraya da.
Allah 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 Allah.
Şuraya da yardır hocam. Hop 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 hop.
Atlarımızı kontrol ettin mi hiç Ümidi? Bir sıkıntı var mı atlar?
Atlar iyiydi.
Sıkıntı yok değil mi?
Yo.
Oğlum uzun zamandır gezmiyoruz. Onlar da sıkılmıştır. Şöyle bir dağ bayır turu yapalım bir ara yok.
Olur, yaparız bir ara dediğin gibi.
Şöyle at. Allah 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 Allah. Bir de birazdan kör olacağız ha. Kör olacağız. Kör oldum.
Daha şey olmadı ama.
Daha süremiz dolmadı ama az kaldı yani. Süre dolmazsa kör olacağız bugün içinde.
Tamamdır. Yardır oğlum.
Gecesi çok kötü ya.
Yardır şöyle hop. Hop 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 hop.
Şuradan aldık babuş. Harika. Şuraya koyduk babuş.
Lambamı yakarım baba.
E lan o lan Ümidi. Lan Ümidi bitirdin lan bizi. Oğlum niye söylemiyorsun lambamız vardı dayı diye ya.
Dayı iyiydi daha anca şey oldu.
Allah Allah. Vallahi unuttuk bak hele ya. Ama buradan lambayı da tutunca ne kadar güzel duruyor baksana.
Hatta lamba da döşeyeceğiz zaten.
<laughs> Led yaparız çok güzel biliyor musun alt kısımlara.
Aynen o lambalardan döşeyeceğiz. Şimdi önce bir uyuyalım ama.
Hadi gidelim bir uyuyalım ya. Vallahi kör olduk ya. Gen-
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi odalara şöyle üç oda ayırdık. Odaları çok da daraltmak istemiyoruz. bir, iki, üç oda olacak.
Geniş olsun kardeş, biraz iyi olur.
Ama şimdi dayı iki az mı oldu sanki?
Lüks oğlum.
Birer daha gidelim değil mi şöyle? Odalar çok şey oldu enine.
Kardeş sekiz, sekiz yıldızlı otel yapacağız. Koy bir daha koy kardeş, bir şey olmaz. Hı.
Tamam bakalım gençler, şunu alıp yukarı çıkıyoruz. Çünkü temellerini koymadan bu sefer tahtalarımızı da koyamadık. Şimdi bir bakalım. Abi ahşap zemin dedik. Tamamdır, artık koyabiliyoruz tekrar. Tamam yardır oğlum.
Ha?
Hop hop.
Şöyle şöyle koyalım kardeş. Oh. Hadi babuş.
Şurayı da koyduk. Buraya koymuyor reis. Orayı halledeceğiz.
Koyalım.
Şunu da koy.
Şimdi şurayı koy. Şuraya koyduk kardeş.
Tamam.
Şuraya koyduk.
Bir daha gençler.
Şuraya da koyduk.
Yok abi koymuyor artist. O zaman tekrar biraz daha altları yapmamız lazım.
Alt, birkaç tane daha oda ayarlamamız lazım Ümidi. Bu tar
Şimdi dayı şöyle güzel bir cam yapalım. Tamam mı?
Bence şuralarını yapsan biliyor musun?
Bir, iki,
Bak iki tanesini kapat. Şuraya da kapısını koy.
tamam.
Heh.
Hop.
Şöyle. Evet.
Şimdi şunu da koyduk.
Oğlum çok güzel bir şaheser çıkıyor ortaya.
Şunu da koyduk. Ev.
Vallahi var ya.
Efsane yapıyoruz dayı otelimizi.
Kardeş sürgülü kapı falan varsa sürgülü kapı yap.
Şuraya.
<laughs>
Şuraya. <laughs> Ve şuraya.
Şöyle kardeş.
Tamam. Şimdi bir de kapı.
Kapı kapı kapı.
Kapı.
Aynen aynen.
Ve kapı. Bunlar da tabii ince detaylar gençler.
Kapılarını da koy. Ya bir bölümünü de küçük odalar halinde yapabiliriz. Çocuğu olmayanlar falan gelir.
Dayı aslında hani otellerin orta tarafında asansörler olur. Kapanmaz ya. Şu ortayı kapatmasak mı? Ne diyorsun?
Ne, hangi kısmı?
Şu bir tanesini komple bırakmayalım mı açık? Bak şuraya da koyalım. Şurası böylece açık kalmasın mı?
Olabilir.
Çünkü hani böyle otellerin orta tarafı gözükür ya yukarı doğru.
Tamam. Güzel güzel gözükebilir manzara. Tamam kardeş.
Bak şunu da şöyle koyalım. Bence burayı böyle bırakalım.
Hadi bakalım. Şuradan şöyle. Ya da iki, iki oda olsun, orta kısmı boş bırakalım. Sen bilirsin.
Tamam bir yerleştirelim şurayı.
Sonra üst, üst katlarda normale döneriz olmazsa.
Tamamdır dayı. Gençler daha bir de burayı boyadık mı?
Oo.
O kadar güzel olacak ki kapılarını falan.
Sen var ya efsane olacak, efsane efsane. Öyle böyle değil ya.
Boyayınca çok güzel olacak boyayınca. Tamam şimdi üst katımıza çıkabiliriz baba.
Ne?
Ee, Allah, hata, bir hatamız vardır.
Ne gibi?
Ee, bu duvarı örmeyecektik. Çünkü buraya balkon yapacağız.
Kırıver kardeş.
Ha.
Kırıver kardeş. Yapacak bir şey yok.
Tamam, zaten bir tane kırdık mı yetiyor. Dayı sana zahmet yukarılara da tahta taşıyalım.
Tamam.
<laughs> Nasıl uçtu?
Taşıyalım.
Ya da oradan koyabiliyorsundur herhalde.
Taşıyalım kardeş.
Niye taşıyacaksın dayı?
Şöyle.
Şuradan koy gitsin işte mis gibi.
Nereye koyacağız? Nereden koyacağız?
Ha, şöyle.
Ha, üst tarafa. Tamam canım, öyle koy diyorsan ben de üst taraftaki yapı...
Tamam, sen buradan devam koy, ben yapıyorum, tamam.
Tam ben yapı yapacağız diye herhalde. Başka bir şey yaparız üst tarafa diye şey.
Allah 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 Allah.
Ama sen oraya çay bahçesi gibi, teras gibi bir şey yaparız üst tarafa. Şöyle koy da.
Aynen gençler, şurayı da e, yanlamasına yapmak istiyorum ama hangisi, bir dakika.
Milletin çoluğu çocuğu düşer. Demir yerine çit koy şöyle uçlarına da da Ümit oraları da yapalım.
Oy bak böyle çok güzel olacak. Tamam.
Koy babuş.
Ama öncelikle
Gene yağmur yağıyor. Bu nedir? Islandık. Ağzını burnunu kırayım.
şöyle koysak.
Sırılsıklam oldum ya. Bu ne ya? Oo, Ümidi gene Ümidi gene şey, şeyini gösteriyor.
Dur dayı. Erken koydun dayı, dur.
Kardeş dursun, güzel olmuştu ya.
Ya oldu tamam da onu yanlış koyduk. Onu böyle duvara doğru olması lazım.
Tamam, tamam kardeş. Oldu mu?
Tamam da şurayı nasıl kapatacağız?
<laughs> O kardeş orayı, orası egzantrik şey olsun, görünüm olsun ya da üçgen şekliyle başka türlü bir tane daha koyman lazım. Aynı şekli bir de ortaya koy. Olmuyor mu? Ya da şurayı çitle kapat, orası süs olarak dur.
Bak şuraya da şöyle duvarımızı koyduk.
Şöyle koydum ben de.
Tamam.
Bak şurayı da kapat Ümit, o üçgen şeklin orası süs olarak dursun mimari. Şurayı.
Olmuyor ama işte kapatamıyorum.
He, o zaman başka.
Neyse gençler, şimdi o zaman e, balkonumuzun terasını da koyalım.
Şöyle. Aynen. Tamam, çok güzel kardeş. Şöyle teraslarımızı yapalım dediğin gibi. Çoluk çocuğu gelir milletin, düşmesin aman diyeyim.
Şimdi...
Bana kafama vuracaksın şimdi ya. Çekici ağzını kıracağım.
Hı, tamamdır dayı.
Hoppa. Ana aşağı atlayamıyoruz lan. Tüh.
Bu arada odalara kapı yapmamız lazım.
Ama bu... Aynen. Aşağı taraftaki
Ama şimdilik iyiyiz. Aşağı tarafta işimiz kal...
tamam, aşağının odaları tamam.
Dayı
Mis gibi olmuş oğlum buralar. Kapılar açık kardeş.
üç tane oda yaptık. Bir tane de şu, o şu kenara yapsak değil mi?
İki, buraya da iki artı bir yapalım kardeş. Şu ortadan girebilsin gelip geçen. Bak şuradan itibaren. Bak şurası ana giriş.
Aynen bak şurayı boş bırakalım.
Bak şurası ana giriş. Şuradan dönüşte tamam, hem buraya girebilsin hem buraya girebilsin odaya.
Tamam. Bak şöyle yapalım.
Tamam, yeter o kadar. iki artı bir burası.
Aynen.
Şurası biraz geniş kalsın ki.
Şuraya bir tane.
Şöyle kardeş.
Şuraya bir tane.
Şuraya. Şuraya.
Burada merdivenimiz var.
Tamam.
Merdivenin etrafını kapatacağız.
Oğlum ya. Ulan var ya. Oy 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 oy.
Ay merdiveni oraya kapatmayacaktım.
Hayır hayır.
Dayı şunu koyma, şunu koyma.
Kapatmıyor. Bir tarafını kapatabilirsin sadece.
Tamam.
Şurayla şurayı. Oradan çünkü çıkacağız yukarı. Ağzını kırayım.
Aynen.
Nasıl yukarı çıkacağız Ümidi? Heh, şöyle kardeş.
Dur dayı dur, onu yanlış koyduk.
Onu da yanlış yaptım. iki artı bir olacaktı. Bu tarafa getir bir tane daha.
Ha. Şimdi şunu da koyalım.
Tamam. Şimdi dön.
Şöyle.
Şura.
Harika.
Ve
Hadi kardeş.
şimdi buradan boşluk bırakacağız. Buralara da kapı.
Bir tane boşluk bırakacağız şöyle.
Tamam, burayı da böyle bir oda yapacağız. Şimdi şuraya kapı.
Kapı süper. İki tane de şuradan şey.
Şuraya da şöyle duvar.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Buraya küçük aile için kardeş gelen yalnız kalan olursa.
Dayı bura bir, bir tek kişilik oda bura. Bir kişilik oda.
Aynen aynen. Yalnız birisi gelir kalmak ister bir şey olur. Bak gayet güzel olur.
Aynen öyle. Kapıyı da koydum.
Şuradan kardeş.
Burası da yine büyük bir tane odamız gençler.
Oo.
Buraya da kapımızı koyduk. Tamam. Otelimiz bu şekilde olacak. üç tane oda yan yana. Bir tane bir artı bir, bir tane de e, buraya şey.
Bir şey yapalım. Ümidi. Şöyle giriş için lobi gibi çite koyalım mı şöyle şuraya? İki tane.
Dayı onu tahtalardan da yapabiliriz. Bizim yuvarlak tahtalar var ya ağaç kesince. Daha şık durur.
Evet tamam. Tamam öyle yapalım.
Buradan da gençler terasa çıkacak misafirler.
Şuraya kap.
Ee, böyle böyle çıkacağız.
Şu aşağı tarafı şurayı yap da bitirelim ya.
Nereyi dayı?
Neydi? Üst kata. Evet arayı. Ara boş kalmasın.
Hatta dayı düşmesinler diye buraya da şey korkuluk yapalım değil mi? Güzel durur.
Aynen aynen. Şöylemesine çevir de en azından onu da bitirelim.
Bak aynen şuraya şöyle bir korkuluk yapalım.
Başka modeli yok mu ya?
Saç.
Hep aynı model yaptın Ümidi ya. Yok.
Dayı vallahi mimarlığımızda bu kadar, taş devrindeyiz.
Kardeş şöyle bak öyle çok kapalı oluyor. Çit. Şu at çiftliğini yaptığımız çit var ya ondan koyar mısın? Bir onunla deneyelim. Ben yamukluğunu görmedim ama öyle olunca. Oğlum burayı var ya lobi gibi oldu ya Ümit. Kırmızıya boyarız şimdi.
Bu tarafa koymuyor. Ne saçma bir şey ya.
Bu çitlere kırmızıya boyarız şimdi. Of. Şuradan devam et bir. Nedir?
Aga istediğimiz yere çit koyamaz mıyız?
Allah Allah.
Ne saçma bir şey ya. Başka hiçbir yere koymuyor.
Acaba altı boş diye mi koymuyor Ümit? Oranın altı doluydu ya bak. Buranın altı boş. O yüzden mi koymuyor acaba?
Aynen herhalde ondan koymuyor dayı. Tam neredeydi? Şöyle. Kısa duvar.
Şöyle.
Kısa duvar, kısa duvar, kısa duvar, kısa duvar ve kısa duvar.
Şöyle. Şöyle. Şöyle kardeş.
Tamam. Burayı da çıktık.
Yok.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi dayımızla birlikte e, teras kısmını bitirdik. Böyle yarısı çit, yarısı da duvar. Çok tatlı oldu bu şekilde. Ee, yine görmüş olduğunuz gibi terasımızı da bitirdik. Buradan da insanlar dışarı çıkacak, kulemizi falan izleyecekler.
Yuhuu! Daha neler yapacağız?
Ee, biz video biz video dışı gençler bir ka- iki kat falan daha çıkarız diye düşünüyorum. Oradan belki bir kat da sizlerle çıkarız yine gelecek bölüm hazırlayıp. Daha oradan sonra odaların içine yatak alacağız, dayımızla şişme yatak alacağız.
Güzel.
Masa yapacağız. Ee, elimizde elimizde aynen lambalar koyacağız her odaya.
Lambalar var.
Elimizden gelen mimarlıkları yapacağız. Ve bir sonraki bölümde de içini dışını boyayıp açılışını yaparız otelimizin. Hatta belki böyle Emrecan, Hasan abi falan da davet ederiz açılışa. Bedavaya kalırlar otelimizde.
<laughs>
Şöyle otelimizin kapısında koyalım da malzeme çalmasınlar dayı.
Gençler gene de fikirlerinizi siz de yazın. Bekliyoruz kesinlikle ve kesinlikle.
Aynen, sizler de yine yorumlara istediklerinizi yazabilirsiniz tabii gençler, ama elimizde olan malzemelerle yani yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Görmüş olduğunuz gibi burada ee, nelerimiz var diyelim. Görmüş olduğunuz gibi masa var, saklama kabımız var, lambamız var, e, dolabımız var.
Şuradan koy.
Yani bu tarz şeyler yapabileceğiz buraya gençler. Dayı vallahi ellerine sağlık diyorum. Oy, ben de şöyle bir uzaktan bakayım, daha hiç bakmadım. Vay vay vay, efsane gidiyor dayı otel.
Vallahi şaheserimiz çok güzel oldu kesinlikle.
Dayı bir üç kat daha çıktığımızı düşün, çok manyak duracak. Bir de boyadık mı?
Oy, çok güzel oldu.
Ge- Gençler görmüş olduğunuz gibi otelimizin temelini attık dayımızla bir videoda.
Elimize sağlık kesinlikle ve kesinlikle.
Çok tatlı, çok güzel dört katlı, beş katlı bir otel yapacağız dayımızla. Like'ları bol bol yardırın. Gelecek bölüm temeli bitmiş olur. Odaların içini yapa dururuz. Son katını çıkarız birlikte, çatısını yaparız. Ee, oradan da dayımızla birlikte daha boyayacağız boyayacağız. Çok işimiz var otelimizde. Like'larınızı bol bol bekliyoruz. Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun.
Şu.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz.